Anı çok farklı bir atmosfer. Hani bazen sınav günü öğrenciler soruyor, hocam son dakikaya kadar okusam mı, işte okumasam mı? Bu konudaki bakışınız ne hocam? Yani siz hangisini daha sağlıklı buluyorsunuz? Okusunlar mı, okumasınlar mı?
Hocam son dakikaya kadar çalışılır hocam. Yani siz sınava nasıl baktığınızla alakalı bir şey. Sen yirmi beş Kasım'da bir deneme sınavı yapacaksın. yirmi altı Kasım sınavında bir deneme sınavı formatında o rahatlıkla bakman lazım. O yüzden son dakikada aklında kalan bir not vardır, aklında kalan bir e, efendim şu süreler vardır, bir bakayım diyecek. Bak bunda yana bir sorun yok. Ama özellikle arkadaşlarımıza şu öneriyi vereyim ki bence bu öneriyi dikkate alan arkadaşlarımız üç beş puan fark ettirecekler. O da şudur. Geçen sene bakın dört tane tarih sorusu az önce bahsettik. Israr etmeyin dedim az önce. Şimdiden söylüyorum. iki bin yirmi iki hakimlik sınavında hiç bilmediğiniz, hiç çalışmadığınız, belki çalıştığınız kaynakta olmayan sorularla karşılaşacaksınız. Daha soruları görmeden, kitapçığı görmeden ben size peşinen söyleyeyim. Göreceksiniz. Bu bir soru da olabilir. Soru da olabilir. On soru da olabilir. Geçeceğini düşünmüyorum. Maksimumudur bu da. Geçen sene dörttü. Anlatabildim mi? Şimdi ben dört tane üst üste gelmişse tarih sorusu geçen sene bir öğrenciye. Birinci soru diyelim. Tarih. Hiç bilmediği bir soru. Geçti ikinciye. Bilmiyor. Üçe geçti. Bilmiyor. Dörde geçti. Bilmiyor. Gelecek. Erhan Hoca demişti. Üst üste bile sana o karışık gönderiyorlar ya kitapçıkları. Karışık veriyorlar. Üst üste gelebilirmiş demek ki. Hemen beşe geç. Hiç moral bozma. Göreceksin ondan sonra da belki on beş soru senin en iyi bildiğin sorulardan çıkacak. Geçen sene Özlem diye bir öğrencimiz vardı hocam, hatırlar mısın? İlk on beklediğimiz bir öğrenciydi. Sınavı kazanamadı. Sırf bu sıkıntıyı yaşadığı için. Sınavdan hemen sonra konuştum. Hocam dedi benim gözümün önüne perde indi. Cüm-, paragraflar benim zamanımı harcadı. Matematiğin işlem ağırlıklı sorularında zorlandım. Tarihin bu dört sorusu bana üst üste geldi. Dedim bu sınav gitti. Derece yapamayacağım. Kazanamayacağım demiyorum. Derece yapamayacağım.
Hocam, evet, ses bir gitti geldi de.
Derece yapamayacağım. Sınavı kazanamadı öğrenci. O yüzden peşinen ben size diyorum. Kitapçıklar karışık geliyor. Öyle üç soru, öyle iki soru, öyle dört soru. Üst üste gelir ki size hiç fikir yürütemediğiniz sorulardır. Tak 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 yuvarlakları koyun, boş bırakın. Geçin diğer sorulara, sonra tekrar dönersiniz oraya. Bunu yapın lütfen arkadaşlar. Moral bozmadan. Ya ben her denemede Medeni'de yedide yedi yapıyordum. üç tane bilmediğim soru geldi. O zaman kaybedeceğim biz. Yok böyle bir şey arkadaşlar. Herkes o üç soruda sıkıntı yaşayacak. Bunu bil, çözmeye devam et.